Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere Soundpeats Air 3 Deluxe Hi-Res Bluetooth kulaklığı inceleyeceğim. Soundpeats'in daha önce Air 3 ve güncellenmiş versiyon olan Air 3 Deluxe modellerini de incelemiştim. Bunu da merak ediyorsanız eğer kartlara bıraktım arkadaşlar. O inceleme videolarını da muhakkak izlemenizi ve 3 modelin birbiri arasındaki karşılaştırmalarını, ayrımlarını buradan görebilirsiniz. Soundpeats Air 3 modelini güncellemeye devam ediyor. Yeni model yerine Air 3 en çok bence yani en popüler modellerinden biri. Zaten Pro en iyisi. Onun haricinde silikonsuz kulaklık tasarım açısından Air 3 serisi gerçekten çok tutuldu ve Soundpeats de bundan vazgeçmek istemediği için genellikle kulaklığın tasarımından hiçbir şekilde vazgeçmeyip bunu iç donanım olarak değişikliklere gidiyor. Bugün arkadaşlar elimdeki bu Air 3 Deluxe Hi-Res modeli gerçekten Air 3 Deluxe modeline göre bambaşka bir iç donanımıyla geliyor. Sizlere zaten bunları ben detaylı bir şekilde anlatacağım. Hemen fazlasıyla uzatmadan gelin öncelikle bir kulaklığı kutusundan çıkaralım. Şöyle bakın, size de bir kutuyu yakından gösterecek olursam şurada ön tarafta modelin kulaklığın yani kulağında nasıl gözüktüğünü görebiliyorsunuz. Ayrıca şöyle bakın, arka tarafta zaten kulaklığın kendisini yakından görebiliyorsunuz. Yan tarafta zaten bazı teknik özellikleri vesaire bahsedilmiş. Ben zaten sizlere bunları detaylı bir şekilde anlatacağım. Öncelikle bir kutu içeriğine bakalım. Fazla uzatmadan şöyle hemen cihazı da kutusundan çıkaralım. Öncelikle zaten Soundpeats uygulaması artık tamamıyla zaten aktif ve birçok güncel modelini rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. O yüzden size bir uygulamanın kullanım kılavuzunu da göndermişler. Burada nasıl kurulum yapabileceğinizi veyahut da nasıl ayarlar yapabileceğinizi vesaire. Ben bunu gene size videoda değinmeye çalışacağım. Uygulamadan da bahsetmeye çalışacağım. Şöyle hemen kulaklığımız çıktı. Öncelikle kulaklığımızı şöyle kenara alacağım. Bunu detaylı inceleyelim. Hemen kutu içeriğine bakalım. Ardından alttan şöyle çıktı. Klasik zaten İngilizce ve Çince olacak şekilde bir kullanım kılavuzumuz var. Yurt dışından geldiği için bana bu cihaz zaten Türkçe kullanım kılavuzu mevcut değil. Buradan işte dokunmatik fonksiyonların vesaire ne işe yaradığını hepsini öğrenebiliyorsunuz. Bir tane de zaten şarj kablomuz gelecek. Hemen ona da bakalım. Klasik zaten Soundpeats hiç değişmiyor. 15 santimlik bir tane Type-C şarj kablomuz da kutunun içerisinden geliyor. Bunun haricinde ekstra bir şey var mı diye kontrol ediyorum. Tabii ki de yok. Zaten bunlar yeterli bizler için. Gayet güzel şık bir kutulamayla beraber Air 3 Deluxe'ü bize göndermişler. Şöyle kutusunu buraya koyduktan sonra kulaklığı bir yakından alalım. Öncelikle arkadaşlar bayağı Deluxe modeline göre değişikliğe gidilmiş. Ben hemen sizlere bir teknik özelliklerinden bahsedeceğim. Ardından Air 3 Deluxe'deki farklılıklarını için özel bir bölüm ayarladım sizlere. Bu videonun devamında gelecek. Burada birebir ikisinin arasındaki farkları zaten yakınca göreceksiniz. Şöyle yakından bahsedecek olursak önde bir süet kaplaması var. Güzel olmuş. Arka taraftan Soundpeats logosu.
Rose Gold bir zemine işlenmiş. Driverlar konusunda ise 14.2 mm'lik biyodiyafram driverlar bunda da kullanılmaya devam edilmiş. Yani Air 3 Deluxe modelinde aynı driverlar bu kulaklıkta da mevcut. Aynı şekilde kızılötesi sensör de bu kulaklığa eklenmiş. Tasarım olarak zaten birebir aynı. Bu kulaklığımız Bluetooth'un 5.2 versiyonuna giriyor. Ayrıca oyun modu da bu kulaklıkta mevcut. Yani 60 milisaniye kadar inebilen, uygulama üzerinden veyahut da dokunmatik fonksiyonlar üzerinden kontrol edebilen bir oyun modu da kulaklıkta mevcut. WQ7033M chipsetiyle geliyor. LiDAC teknolojisi ve ayrıca Hi-Res teknolojisi sayesinde çok daha yüksek seviyede yüksek çözünürlüklü ses kalitesi artık bu kulaklıkta sunabiliyorsunuz. Bir önceki versiyonda ise aptX vardı. Genellikle zaten sadece aptX destekleyen cihazlarda bunun verimini alabiliyorduk. Bunda ise arkadaşlar Hi-Res ve LiDAC'la beraber çok daha iyi bir ses kalitesine ulaşılmış. Bu arada mikrofonda da iyileştirilmeye gidilmiş. Bir önceki versiyonda biliyorsunuz CVC 8.0 gürültü engelleyici 2.2 toplamda 4 mikrofon vardı kulaklıklarda. Bunda ise arkadaşlar bunun haricinde ekstra olarak da bir ENC gürültü engelleme teknolojisi de eklenmiş. Kulaklıkların dokunmatik fonksiyonu ise şurada bakın Soundpeats logosunun üzerine konumlandırılmış. Tüm dokunmatik fonksiyonları buradan hızlı bir şekilde gerçekleştirebiliyorsunuz. 4 gram ağırlığında gerçekten çok hafif. Ayrıca kulaklığın tanesi 30 mAh, kutusu ise 300 mAh batarya kapasitesine sahip. Kulaklıkları tek başına en yüksek ses seviyesinde 5 saat kullanım vaat edebiliyor fabrika verileri. Benim yaptığım testlerde ise 5 saat 17 dakika kesintisiz müzik dinleyebildim ve fabrika verilerinin üzerinde bir sonuç elde ettiği için de Air 3 Deluxe Hi-Res modelinden gayet memnun kaldım. Bir önceki versiyonu gibi bu kulaklıklarda da IPX4 tere ve toza karşı dayanıklılık da mevcut. Şimdi de sizlere Air 3 Deluxe modeliyle farklarından bahsedeceğim. Evet, gördüğünüz gibi şimdi sağ elimde bakın Soundpeats'in Air 3 Deluxe modeli zaten bu daha önceki çıkmış olan modeli. Kasa olarak gördüğünüz gibi bakın piyano black kaplaması ve plastik bir kaplaması vardı. Parlak gördüğünüz gibi siyah renklerde. Aynı şekilde önde bir tane tuşumuz vardı ve burada da bakın şarj yüzdesini görebiliyorduk. Arka tarafta ise şöyle gri kaplamada bir Soundpeats yazısını görebiliyorduk. Şimdi ise Air 3 Deluxe'ün Hi-Res modelinde ise gördüğünüz gibi bakın komple kasa değişikliğine gidilmiş, bir süet kaplamaya girilmiş. Yani kasa yapısı öncelikle değişmiş. Gene aynı şekilde burada bakın bir eşleşme butonu ve burada da şarj seviyesini görebiliyorsunuz. Yani kırmızı, turuncu yani sarı da diyebiliriz. Buna yeşil olacak şekilde 3 farklı şarj seviyesini görebiliyorsunuz. Ayrıca arka tarafta bakın Soundpeats'te bu yani Air 3 Deluxe modelinde gri olan kaplama burada bakın Rose Gold bir kaplamaya dönüşmüş. Gördüğünüz gibi Rose Gold bir zemin üzerine Soundpeats yazısı, alt tarafta da gördüğünüz gibi bakın Type-C girişler var. Onun haricinde gördüğünüz gibi bakın kasa yapısı yani boyutlar açısından direkt birebir aynı. Sadece dış malzeme yapısında bir değişikliğe gidilmiş. Bu arada soldaki Air 3 Deluxe Hi-Res modeli bir tık daha ağır geldi bana. Yani bu eski Deluxe HD modeline göre bir tık daha bu ağır, çok değil ama birkaç gram daha ağır olduğunu düşünüyorum. Şöyle bakın kapağını kaldırdığımızda zaten aynı şekilde görebiliyorsunuz. Tabii ki de kulaklıkların iç kısmında ufak değişiklikler var. Hemen size onu da göstereceğim. Şöyle kutularımızı kapatalım. Gördüğünüz gibi öncelikle bakın şöyle sizlere netleştireceğim olursam Sağ elimdeki Air 3 Deluxe HD modeli buysa Air 3 Deluxe'ün Hi-Res modeli. Aynı şekilde bakın kutulardaki bu fonlarda biri gri biri rose gold'tu ya. Dokunmatik fonksiyonların olduğu kısımda da bu değişikliğe gidilmiş. Gördüğünüz gibi Air 3 Deluxe HD modelinde gri zeminde Soundpeats logosu. Burası tam bir dokunmatik fonksiyonun olduğu kısım. Hi-Res modelinde ise gördüğünüz gibi bakın Rose Gold zeminde gene Soundpeats yazısı işlenmiş ve onun haricinde bakın kasalar birebir aynı. Şöyle bakın boyutlarına kadar birebir aynı. Şöyle iç kısmı da sizlere göstermek istiyorum. Kulak ağızları olsun vesaire. Bu arada ızgara yapısına da değişikliğe gidilmiş. Bunda artık bakın metal ızgaralar kullanılmış Hi-Res modelinde. Tabii ki de metal ızgaralar sesin iletkenliği konusunda çok daha başarılı oluyorlar. Bu konuda gördüğünüz gibi şöyle alt kısımlar vesaire zaten direkt birebir aynı. Çok fazla değişikliğe gidilmemiş. Ufak tefek değişiklikler var. İki cihazda da kızılötesi sensörler zaten mevcut. Şu anda gördüğünüz gibi bakın. Onun haricinde direkt birebir olarak aynılar. Gramaj olarak da ikisi de 4 gram arkadaşlar. Yani iki kulaklık gerçekten çok hafif. Bu arada kulağı ergonomi açısından rahatsız etmeyecek en rahat kulaklıklardan biri olduğunu söyleyebilirim. Peki bu iki kulaklık arasında neden fiyat farkı var veyahut da ben bu fiyat farkını neden ödemeliyim derseniz. Şarj kapasiteleri açısından hatta Hi-Res modeli 2 saat daha az sürede kullanabiliyor. Yani kutuyla beraber toplamda 20 saatlik bir kullanım var. Air 3 Deluxe modeli yani HD modelinde ise 22 saatlik bir kullanım vardı. Hi-Res modelinin daha farklı yeni kodekleri tabii ki de birazcık daha batarya ömründen tükettiğini görüyoruz burada. 22 saatlik kullanım ömrü varken bu kutunun ise 20 saatlik bir kullanım ömrü var. Bunda ise tamamıyla aptX ve AAC kodeklerini destekleyen, ayrıca Qualcomm işlemcisi kullanan bir teknoloji vardı. Air 3 Deluxe HD modelinde. Hi-Res modelinde ise tabii ki de gördüğünüz gibi yeni bir Hi-Res, ayrıca LiDAR teknolojisi eklenmiş. Çok daha yüksek çözünürlükte ses görüşmesi yapabiliyorsunuz. Ayrıca bir ENC teknolojisi de eklenmiş. Yani aslında donanımsal, yani iç donanım açısından çok fazla değişikliğe gidilmiş. Dış tasarım açısından farklı bir değişikliğe gitmemiş Soundpeats markası. İki kulaklıklarda kablosuz şarj desteklemiyor. Yaklaşık 2 saatte tam şarja ulaşabiliyorlar. Kulaklıklar kutudan 1,5 saatte şarj oluyor. Kutularda %10'dan %100'e yaklaşık 2 saatte tam şarja ulaşabiliyor. Farkları gördüğünüze göre artık bir kulaklığımızı telefonumuza bağlayalım. Sizlerle beraber bir müzik dinleyeceğim. Birkaç farklı müzik denemek istiyorum. Bakalım nasıl sonuçlar alacağız. Bunu da direkt yani yorumlarımı size birebir paylaşmak istiyorum. Zaten Bluetooth kısmına geldiniz. Şuradan hemen sizlere de bir ekran kaydı alacağım ki siz de nasıl bağlandığını görün. Bazen bağlanmada problem yaşayan arkadaşlarımız oluyor. Bluetooth kısmına geldik. Gördüğünüz gibi bakın Soundpeats Air 3 Deluxe Hi-Res modelini gördünüz. Üstüne tıkladık. Ve bağlantımız bağlandık. Problem yok. Gördüğünüz gibi kulaklığımız hazır. Hemen uygulamamıza nasıl yapacağız derseniz de şurada bakın Soundpeats'in uygulaması var. Soundpeats'in uygulamasına giriyorsunuz. Kendisi zaten bağlandıktan sonra bakın bağlantı yaptıktan sonra uygulama otomatik olarak zaten kulaklıkları görecek. Kulaklıklarını görüyorsunuz. Batarya kapasitesini görebiliyorsunuz ama maalesef kutunun batarya kapasitesini göremiyorsunuz. Buradan herhangi bir güncelleme varsa da güncellemelerinizi de yapabiliyorsunuz. Sol tarafa bastığımızda ise bakın gördüğünüz gibi buradan fonksiyonlarımızı yapabiliyoruz. Şöyle bakalım.
Şu anda bakın tek dokunuş fonksiyonu açık. Bunu kapatırsanız eğer de tek dokunuş fonksiyonları kapanmış olacak. Oyun modunu buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Equalizer ayarlarınızı kendiniz manuel bir şekilde veyahut da hazır oluşturulmuş modlar olarak da kullanabiliyorsunuz. Bu da bakın kızılötesi sensör, yani kulaklıkları kulağınızdan çıkardığınızda bir film izliyorsanız veyahut da bir müzik dinliyorsanız otomatik olarak kulaklıklar durduracak bunu. Eğer bu in-ear detection modu, yani modunu kapatırsanız bu özelliği iptal etmiş oluyorsunuz. Onun haricinde herhangi bir ekstra şu anda kulaklıkla ilgili yapabildiğiniz, uygulama üzerinden yapabildiğiniz bir fonksiyonu yok. Hemen şöyle yoğun baslı bir müzik açalım. Bu arada ben Air 3 Deluxe modelini videoyu çektikten sonra tamamıyla kullanmaya devam ettim. Yani aktif olarak kullandığım kulaklığım. Hem konuşma performansı açısından hem de müzik performansı açısından ben çok memnunum. Silikonlu model sevmediğim için özellikle silikonsuz bir model istiyordum. Zaten Air 3 Deluxe modeli de beni aylardır bu konuda gerçekten çok memnun etmişti. Kesintisiz bir şekilde kullanıyordum. Şu anda orta ses seviyelerindeyim. Yüksek sese dayanabilecek miyim onu bir deneyeceğim. Aynı Air 3 Deluxe modeli gibi Hi-Res modelinde gene bas ağırlıklı bir kulaklık yapılmış arkadaşlar. Öncelikle onları size söyleyeyim. En yüksek seviyesinde biraz basların iyice böyle yani yoğun plana aldığını görebiliyorsunuz. Yani en yüksek ses seviyesinde zaten sizi rahatsız edecektir. Yüksek ses seviyesi bayağı iyi yani. Netlik açısından Air 3 Deluxe modeliyle bir tık bak çok değil. Yani Hi-Res ve LDAC'ın farkını anlamaya çalışıyorum. Evet, bu şarkıda yani dediğim gibi baslar yüksek bir şarkı açmıştım. Basları gayet iyi veriyor. Şöyle farklı bir melodilerin olduğu bir şarkı dinlemek istiyorum. Daha slow, biraz da böyle tizleri önde olan bir şarkı denemiştim. Tizler çok ön planda değil, dediğim gibi baslar daha yüksek. Tizleri orta seviyede olduğunu söyleyebilirim. Bu arada vokal sesleri çok iyi. Enstrüman sesleri de gayet anlaşılabiliyor. Yani sağınızda solunuzda hangi enstrümanların çaldığını bu kulakta gayet iyi anlayabiliyorsunuz. Hi-Res'in yüksek çözünürlük teknolojisi gerçekten bu konuda işe yaramış. LDAC'ın da net ses verebilme teknolojisi bu konuda gayet başarılı. Yani benim elimde bir iPhone 12 var. Bluetooth versiyonu daha güncel olan bir cihaz. Aynı şekilde bunda gerçekten çok iyi. Yani ses kalitesi açısından çok iyi. Bir silikonlu kulaklık kadar tabii ki de hissiyat sizlere vermiyor. Ama günlük yani çok iyi bir müzik dinleyicisi değilseniz, size böyle her türlü müzik dinleyeyim yeter ama dinlediğim müzikten biraz olsun hani netliğini, kalitesini anlayabileyim diyorsanız bu konuda Air 3 Deluxe'un Hi-Res modeli bu konuda başarılı. Gayet iyi yani. Ve şu anda bakın sessiz alıyorum. Evet, dip ses, tıslama yok. Genellikle bunun oyun moduna bir tık da olsa bir miktar Soundpeats'in kulaklıklarında oluyor ama oyun modu kapalıyken kesinlikle bir dip ses veyahut da tıslama yok bu kulaklıkta. Yani müzik konusunda Air 3 Deluxe'ten çok fazla aşırı derecede bir abartısı yok arkadaşlar. Onu söyleyebilirim sizlere Hi-Res'in. Yani birazcık daha ses netliği arttırılmış, gene bas ön planda tutulmuş bir kulaklık. Hani o yüzden aman aman böyle çok afaki farklar yok. Şöyle bir ekstradan avantajı var. Arama kısmında yani biriyle görüşme yaptığınızda Karşı tarafın sesinin netliği Air 3 Deluxe modeline göre çok daha iyi Hi-Res'in. Yani ben görüşme yaptığımda karşının sesini çok daha iyi algılıyorum. Çok daha net bir şekilde duyabiliyorum. Fazla da uzatmadan hemen sizlere bir de hem sessiz hem de gürültülü ortamda bir ses kaydı alacağım. Hem de aynı şekilde Air 3 Deluxe'de de kıyaslamasını yapacağım. Bakalım burada farklarını da bir anlayabilecek misiniz? Yani mikrofon kalitesinde ne kadar bir geliştirme olduğunu da siz de canlı bir şekilde göreceksiniz.
Şu anda bu ses kaydının Soundpeats'in Air 3 Deluxe Hi-Res modelinden alıyorum. Sessiz bir ortamda aldığım ses kaydında kulaklığın mikrofon performansı bu şekilde.
Videoyu bölüp kapatmak istemiyorum. Air 3 Deluxe ile sessiz ortamda aynı şekilde bakalım bir ses testi yapalım.
Şimdiki ses kaydımı ise Soundpeats'in Air 3 Deluxe modelinden duyuyorsunuz. Gördüğünüz gibi kulaklığın sessiz ortamdaki mikrofon performansı bu şekilde.
Evet arkadaşlar, sessiz ortamdaki performansını umarım anlayabilmişsinizdir. Şimdi sizlere bir gürültülü ortamda testini yapalım. Bakalım burada ne kadar fark ediyor, bunu da görmek istiyorum. Yani ENC teknolojisi sayesinde Air 3 Deluxe Hi-Res modelinin çok daha avantajlı olması gerekiyor.
Şimdiki ses kaydımı ise gürültülü bir ortamda Soundpeats'in Air 3 Deluxe Hi-Res modelinden alıyorum. Gördüğünüz gibi ENC teknolojisi olan kulaklığın mikrofon performansı bu şekilde. Bu ses kaydında Soundpeats'in Air 3 Deluxe HD modelinden alıyorum. Aynı şekilde gürültülü ortamda kulaklığın mikrofon performansı bu şekilde.
Gecikme ve oyun testlerine geçmeden hemen size bir şöyle kulaklığın kulağım üzerindeki görünüşünü de göstermek istiyorum. Hem de bir düşme kontrolü de yapalım. Gerçekten ergonomisi açısından en beğendiğim kulaklık modellerinden biri. Kulağıma çok iyi oturuyor ve hiç rahatsız etmiyor beni. Yani ben bunda saatlerce müzik, film vesaire işte işlerimi yapıyorum, görüşmeler yapıyorum. Benim bu zamana kadar en az rahatsız eden kulaklıklardan biri. Bu konuda gerçekten yani hem Air 3 modeli de böyleydi. Air 3 Deluxe modeli aynı şekilde Deluxe'ün Hi-Res modeli de gerçekten ergonomi açısından çok kullanışlı. Kasanın büyüklüğü de bence gayet ideal. Cebinizde vesaire rahatlıkla kullanabileceğiniz. Ayrıca bu süet kaplaması birazcık daha premium bir hale getirmiş. Gerçekten Deluxe'ün malzeme kalitesi de iyiydi. Yani onda tabii ki de piyano black bir plastik kaplama vardı. Bunda ama süetin olması daha böyle Mini Pro'nun kasasının aynı kaplamasına yapılmış ve gerçekten çok daha premium bir hissiyat veriyor.
Kulaklıkla ilgili tüm teknik özellikleri, Air 3 Deluxe ile kıyaslaması ve tüm testlerini sizlere aktarmaya çalıştım. Gördüğünüz gibi genel ses kalitesi, yani müzik performansı açısından Deluxe'ün HD modelinden bir tık daha iyi olduğunu düşünüyorum ama çok fazla değil, bakın bir tık daha iyi olduğunu düşünüyorum. Mikrofon performansı konusunda gerçekten daha başarılı bir hale getirilmiş kulaklık. Yani genellikle görüşmelere birazcık daha odaklık verilmiş. Yani günlük kullanımdaki kalitesi daha da arttırılmış. Zaten müzik keyfi isteyenler için çok daha farklı farklı opsiyonlar olan marka bir Soundpeats, yani daha farklı modelleri var. Daha günlük kullanıcılar için iyileştirilmiş bir model olduğunu düşünüyorum ben Deluxe'ün Hi-Res modeli. Ama genel bir değerlendirme alacak olursak ben zaten Soundpeats'in ürünlerini çok beğeniyorum. Bunu da gene Air 3 Deluxe Hi-Res modeli gayet başarılı olmuş. Orta üst seviyede rahatlıkla konum bulabilecek, yani kendine yer edinmiş bir kulaklık olduğunu düşünüyorum. Arasındaki fark veyahut da fiyat farkı verilebilir mi? Sizlere testlerimi zaten aktardım. Tabii ki de bunu gene aşağıda yorumlar kısmında da tartışmak isterim. Verilir verilmez tabii ki de bu kişisel bir kanaattir. Muhakkak siz de yorumlarınızı aşağıda belirtmeyi ihmal etmeyin. Evet arkadaşlar, bu incelemenin de sonuna geldik. Bana destek vermek isterseniz videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.